Birlikte oyun oynayacağız. Normal oyun yarın kanka. Ekip oyunları, ekip oyunlarına yarın geçeceğiz. Yapıştıracağız yarın.
Yarın ne oynayacağız?
Bak aa saçları
Oynarız ya normal oyunları.
Kimin lan? Geri
Tamam zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin.
Ah benim saf kalbim, nasıl bilirdin aşkı?
Ah be.
Yedi. Yanan ben oldum.
Dayının kafası niye yanıyor amına koyayım?
Kanka o ne ya?
Dayının kafa niye yanıyor oğlum?
Bereden dolayı.
Söndürmeye çalışıyor bir de. Bereden dolayı.
Ananı sikeyim kafa.
Manyak
Hava çok soğuk, hava karlı, eksi derece. Adam bereyle terlemiş.
Oğlum yeni közü alınmış lüleye benziyor.
Benim babamın da öyle videosu var. Benim babamın da öyle videosu var.
Közü değiştirme esnasında lülenin duman tutar ya.
Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür
Bak kürekle <laughs> böyle kar şeyi mi oynanır ya? Bu ne?
Abi gibi abi işte.
Guys, I'm gonna attempt to scare my mom. Oh wait, I forgot she's deaf.
Ya alın teri duyarı kasıyor chatte. Allah'ım yarabbim.
Sen böyle alırsan karımı boşayıp seninle evlenirim. Karı gidiyor galiba.
Deme deme deme.
Ama bro 3v1'de de böyle bir şey atmazsın ortaya yani.
Nikah şahidiniz kim peki?
Karımın burada olması dışında problem yok kanka.
Herkese merhaba. 10 liraya marketten neler alabiliriz?
Oha, aynı oyundalar bir de karısıyla.
He.
Kurgu kanka, %100 kurgu amına koyayım.
Karşı takım da mı buna uyuyor?
%100 kurgu oğlum, imkansız Sercan.
My 11-year-old son thinks I'm taking him to school today, but instead, we're gonna go to the mall.
Wait, really?
Yes, really.
This isn't the mall.
Do you want to pass all of your exams without even
Ya oğlum var ya, bir düşünsenize bize.
Kandırdım.
Eray'ı ve <laughs> Kemal'i bir düşünsenize çocuklar. <laughs> Bak hala yaptığım işi yapıyor olursam eğer böyle bir yerden net bir şekilde parayı kırıp sonra ortalıkta <laughs> kaybolmazsa. Yani hala bu işi hobi olarak devam ettiriyor olursak eğer bir çocuğumuzu nasıl meze edeceğimizi bir düşünün ya. Allah aşkına bir düşünün yani, anladın mı?
Studying?
Ben hiç düşünemiyorum çünkü ya.
Me too.
Oğlum bir yerden sonra hobi olarak devam edecek bu yani. Mantık olarak. Bir düşünün. Şu anda iş hayvan gibi yaptığımız full zamanlı tam zamanlı para kazandığımız bir iş. Ama ileride 40'ta 45'te o abinin kanalının adı neydi?
Hayvan gibi.
Bizim çok severek izlediğimiz kanalın adı neydi? Sercan siz izliyorsunuz ya.
Çocuğu ben kimi izliyorum ya?
Ya adam
Fosil.
Fosil adamlar, fosil adamlar.
büyük abi ya. He, mesela o abi gibi mesela otursak bilgisayarın başına bir düşünün bizi.
Ha.
Bu arada hayvan gibi sarıyor, onu da söyleyeyim.
Jrokez öyle hayal etsene.
Hayvan gibi sar. Mesela hype, aynen hype. Düşünün mesela yani.
Benim çocuk sizinkileri
Elraen.
Elraen.
tokat delisi yapar ha.
Ali senin çocuk bizim çocuklara bir sik yapamaz bu arada, onu da söyleyeyim.
Benim çocuk sizin çocuklara dayak delisi eder.
Oğlum senin çocuk bak şöyle gelir. <laughs>
<laughs>
Benim çocuğum böyle olacak tamam mı? Ali çocuğu <laughs> diyeceğim, benim çocuğu şak bir tane şaplığa koyacak senin çocuğa.
Ya salak herif.
Ondan sonra görürsün ne olduğunu.
Tamam. Hadi. Gel çocuk yapıyoruz.
Ya siktir git ya. Salağa bak ya.
Eşit şartlarda olması lazım ama.
Göreceğiz. Bu ne ya?
Ya bu ne kanka, bu ne ya?
Ben kar topu oynayamıyorum. Biraz daha sıcak yapabilir miyiz bunu? Tutamıyorum, elim üşüyor. Nasıl oynayacağız? Elim üşürse ben nasıl oynayabilirim? Daha da ılık olabilir mi bu?
Eldiven tak.
Anan nerede? Anan seni bana bıraktı kaçtı. Anan yok. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yapmıştım bir Nisan şakası.
Çocuğu derde soktu ya.
Bir ot diğer otunu demiş. Biz 30.
Abla deli.
Türkiye'nin eski şehri neresi? Eskişehir. <laughs> Bir koala diğer koalanı demiş. Ben kaçım sen koala.
Ne yazıyordu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Asiktir, alacakaranlık vampir müziği.
Oğlum. Riv ya.
Müziğe takıldı değil mi?
<laughs>
Ne oğlum?
Uzadım. Uzadım.
Slow and steady.
Oha.
Hey Karen, watch this.
<laughs> Bu işte Kemal'in çocuğu amına koyayım bak. En teknolojik, en pahalı şeyleri alıp bize böyle videolar atar Kemal, %100.
Hey Karen, watch this.
İçinde de çocuk olur bu arada. Eminim.
Aman diyeyim ha, ben yayındayım.
Yok, kırmızı bak, kırmızı üstünde kırmızı üstünde kırmızı üstünde kırmızı.
Ali, ben izleme
Çok okey.
Nereden gördün orospu çocuğu, nereden gördün? Ne ara röntgenledin, nereden gördün?
Üstüne kırmızı üstüne kırmızı. Geri al bakayım bir gözüküyor mu?
Ya siktir git lan amına.
Yere al şey ya.
Merak ettim gözüküyor mu?
Aç video izle.
Bu ne? Selami.
<laughs> Selami. Baba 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 baba.
My deaf dog thinks she's barking.
You know your sun visor can do this? Now, extend it out.
Evet.
Biliyorduk. Onu da biliyorduk.
Arkadaşlar Ertem Şener sormuş, demiş ki Fatih
Neye şaşırıyor oğlum bunlar?
Ben biliyordum.
Terim'in heykeli nereye dikilmeli? Derin futbol final. Sonra avukat Serkan Bayram demiş ki ananızın amına diyen olursa
<laughs>
<laughs>
Bu ne? Yeni Spider-Man mi?
Lan Jrokez.
Wiggle wiggle wiggle.
Size hoş geldin kanka, nasılsın?
Miles Morales.
İyi lan Jrokez, sen ne yapıyorsun?
EG.
İyi vallahi, seni sormalı ya.
Eyvallah Ali, ne yapıyorsun lan? İyi kanka, ne yapacağım bugün Jrokez?
Kanka Grand'a gireceğim.
Kanka bıkmadın mı bu GTA'dan? <laughs> Orospucu.
Kanka yok.
Son bir yıldır GTA oynayıp duruyorsun sürekli ya amına koyayım.
Siktir git amına kodum.
Bıkmadım ya.
En son geldiğin yayınlara bir dön bak.
En son geldiğim yayınlarda ne var? Hatırla.
Sen sadece GTA yayınlarıma geliyorsun. Niye? O yayın oyun oynamayacağımızı bildiğin için mi orospu? Bak önceden yayını izliyor, tamam mı?
Hayır.
Benim menüyü ereniyor o yayında.
Hayır, alakası yok ama.
Ondan sonra gelip sırf laf atmak için Discord'a geliyor 5 dakika şey olsun diye. Ondan sonra siktir olup gidiyor amına koyayım.
Bir şey diyeceğim deyip gidiyor.
Ya Doruk sen bir sene GTA RP oynamadın mı?
<laughs>
<laughs> Ya Doruk kim kanka?
Ya oğlum GTA RP'yi bırak.
Kahraman kardeşim.
Bu adam hala Valorant oynuyor ya.
Sen hala çarı CK'lamadın amına koyayım.
Bu adam hala Valorant
Kara
<laughs> Kanka.
oynuyor ya. Bu adam bana laf atmaya oğlum şey yok.
Doruk
Orası daha dün 5v5 atıyordun ya.
Ney?
ya Doruk Takir gelmiş burada diyor ki GTA oynuyorsunuz amına koyayım.
<laughs> Kanka Doruk Takin'i CK'da orospu çocuğu dedik ama biz
Doruk Takir'e
Güzel.
öldürdük onu.
CK çeken orospu çocuğudur bu arada. Onu da söyleyeyim.
Hayatta öldürmem onu. Sen kahramanı öldürür müsün Jrokez?
Kahraman imkansız.
Ya bak.
Uygun fiyata öldürülür.
Uygun fiyata.
Fiyat çok, fiyat önemli kanka şimdi. Doğruya doğru yani.
İyi bir paraya öldürülür bu arada.
Harbiden fiyat önemli yani.
Yok.
Ali sen oynadın mı lan Bob'ta?
Nerede? Warp'ta?
He.
Oynadım.
Harbi mi diyorsun? Hangi çardı?
Aha. Vedat Demir.
O kim amına koyayım kanka?
Ya bilmezsin.
<laughs>
Arka sokağın arka sokakların adamıydı Vedat Demir.
Kodaklarını
Gizli illegal.
Aynen öyle.
Ha Green Gang falan.
Ngam ngam ngam.
Bro.
Bom.
Giremezsin bu ara.
Amına koyayım, tek attı ya kameraya.
Bir başına yaptın ya. Allah'tan bir şey olmadı.
Allah'tan bir şey olmadı.
Aha Ayhan abi geldi.
Ayhan abinin fotoğrafını açsana yayına.
Açtım açtım.
Açtım mı?
Gösterdik.
Coşkulandım ki, o kadar keyiflendim ki yemin ediyorum şu çay bardağını yiyebilirim.
Ersin Üskün.
Hay ananın amına koyayım ya.
Ersin Üskün. <laughs> Ya bu ne ya? 4 tane birden Ali.
4 ne 4 amına koyayım, 9 tane.
Ne arasaydın oğlum, ne arasaydın, sen nasıl bir insansın ya?
Kanka, Bir şey diyeceğim. Bir de çift falan saymış herhalde. 7 tane vardı orada.
Hayır, normal 4 ekran var ya. Üçünde bir tane vardı, diğerinde 5 tane vardı. 8 tane varmış.
Hayır.
5, 7, 8.
2, 4, 5, 8.
4, 6,
9'da ekranda var amına koyayım. Yayında izliyorum ben.
8 var oğlum.
9'da ekranda nerede ya? 9 nerede?
Twitch'ten izlesene be yayını.
Sağ altta. Sayılmaz mı?
Ayı var orada.
Vay.
Abla ne yapıyorsun?
Abi 10 dakikadır kornaya basıyorum. Ne bekliyorsun ya?
Görmedim abi.
Görmedin mi var mı abi ya? Neyi görmedin ya?
Kardeşim görmedim. Ben bir anda çıktım.
Ya görmedim, görmedim. Neyi gör? Senin kollar abi boyun boyun niye böyle kalın ya?
Kardeşim güreşçiyim ben.
He. Ben abi yok. Sana hani bir şey olur diye şey yaptım ben, panikledim. Anladın mı? Ondan yani. Güreş güzel bir spor abi. Biz de seviyoruz. Var mı isteyen arzun abi?
Allah'a emanet ol.
Abi görüşürüz.
Kusura bakma.
Saygılar. Yok abim sen kusura bakma. Estağfurullah abi.
13 yaşında.
Bu da 7 yaşında amına koyayım bak. Ya bak. Kaç yaşındasın? 7.
Nasıl 7 yaşında ya?
Ya imkansız kanka. Ona bakarsan bizim Şizo da hala 14 yaşında.
Siktir git, Şizo mu 14 yaşında?
He, Şizo 14 yaşındaymış. Yersen.
Şizo eline çocuk verir amına koyayım senin.
Ya sen ne oğlum, sen ne olsun istiyorsun ya durduk yere? Salak mıdır nedir? Söylediği laflara bak ya.
Ama bu videolarda tek değişmeyen iki şey var ya.
Velev ki kız mısın Jrokez?
Me? <laughs> I love you.
Sercan gel solo
Muchas gracias afición. Este para vosotros.
Benim paramdan sana ne?
Ya sen ne yaptığının farkında mısın abi? Gel değişelim, sen bana onu ver, ben sana bunu vereyim. Ne olur ya abim, götünü yiyeyim ya. Al al al.
Hey,
Hey, what's going on, man? Hey, would you mind doing me a favor and putting on your mask? That'd be awesome, man.
Why are you in my car?
Are you, you're an Uber?
No. But you're gonna fucking go with me now.
No, wait a minute, Jesus!
Bu ne lan? Oğlum şimdi o köpek...
Oğlum tüm videolarda niye
Ya şimdi benim köpeğim
Ben diyorum ya işte.